Evet. Şu an Tiger'dayız.
Neymiş bunlar?
İncik boncuk satılıyor.
Yeni moda da böyle şey, bunları boyuyorsun büyüklere göre kitap.
Ha.
Boyama defteri kitabı. Bu da onun küçüğü. Deseni boyuyorsun. Harfleri geliştiriyor. Güzelmiş, her şey var. Bunlar ne? Yeni gelen. Domuz kurbağa şekli
Kumbara.
Yemek hazır.
<laughs>
Aa şey, alışveriş yapalım.
Sepet.
Alışveriş yapalım bak.
Evet.
Çok güzelmiş. Hele şuna bayıldım. Ekin alsam ne yapsam giderken Funda ister mi acaba?
Olabilir.
İsterse söyler bana ya.
Video izlerse söyler.
Bunlar ne?
Telefon için. Telefona takıyorsun kulaklık yerine.
Telefon mu?
Ahize olarak kullanıyorsun.
Bunlar şekil. Bu parmaklarla oynatılan, çocuklar oynatmak için de parmağına takıyor kukla.
Evet. Çocuklar için. Kukla.
O çok güzel bir şey.
Tabii. Bak bu kukladan isteyebilir ablam.
Olabilir, parmaklarına takıp çocuk.
Yemek yedirirken. <laughs>
Hayır, onun çocuğu yemeği yiyecek, öyle oynatmayacak. Of, defterler. İstediğin şekilde defter. Not yazıp koymaya falan.
Evet.
Ha, hesap makinesi mi?
Hesap makinesi.
Şeyler, taşlar. Kırtasiye malzemeleri var burada. Bu neydi?
Not defteri.
Ama güzel şey ya.
Şeyli.
Kalemli falan, hem de kalemli.
Kalemli.
Bunlarda da var. Bu ne, bunu bir anlayamadım. Şey, masa üstüne koymak için.
Hı.
Buradakiler ne? Herhalde şey, el işinde falan kullanmak için.
İşte bileklik falan yapmak için.
El işi. Şunlar kulaklık şeyle ataç kulaklık falan tutmak için.
Küçük Ozan parmaklarını. Şey yapacağız. Parti. Parti malzemeleri çocuklar için. Ben kedi. Ben kedi. Ha pembe varmış pardon. Benimki olsun, ben partideki kediyim.
Evet.
Pembe kedi. Malzemeler. Parti malzemeleri. Balonlar. Buradakiler de güzel şeyler. Bunlar mum koymak için.
Hı hı.
Mum güzel. Hiç mum yok. Mumları yerleştiriyorsun mumlukları. Ay çok sıcak. Bülent Ersoy. Bu ne yarayacak? Bunu anlayamadım. Bunlar gördüğünüz telefon falan koymak için herhalde.
Fotoğraf makinesi. Eldiven.
Eldivene bak. Çiçekli eldiven. Allah'ım yarabbim.
Evet.
Bu da şeyin bile sinekliğin bile süsü var. Yolları. Toz alacağız. Temizlik malzemeleri. O zaman bir sarı bez alacağız değil mi?
Evet. Buradan almayacağız ama başka yerden alacağız.
Burası tabii ki pahalıdır onun için. Allah'ım gözlükler. Hiç ne boş yere para verip bir sürü gözlük alıyoruz. Ben gözlükten alacağım. Ha, doktor olduk Ozan. Yoksam yakın gözlük gerçek mi bunlar Ozan?
Evet. Gerçek. Bak 1,5 mesela bu.
Aa.
Kır. Kır kır.
Bir de bunun parası.
Şu 2,5.
İşte bak gözlüğüm 1.75.
Senin kaç numara? 1,75 var mı?
Bakalım.
1,5 var. 2 var. 2,5.
En son 1.70'ti bilmiyorum.
3,5 var.
2'ye bakayım, 2'ye olmuş olabilir benimki 2.
2 şurada. Dur. 2 nerede? 2 burada. Dene bakalım.
Bu kadar basit mi bu iş?
Evet.
Vallahi güzel okuyorum bununla. Tam numara.
İyiymiş.
Hiç gözlüğümü kaybedersem doktora gitmeye gerek yok. Gelir burada.
Aynen. Buradan alırsın. Hazır.
Bileklikler, tokalar, küpeler, kolyeler.
Bu ne? Çanta mı? Elbise denize gidelim. Şapkamız da yok. Burada şeyler. Havuz var, diş fırçaları falan. Keseler. Makyaj çantaları. Büyük. Bu masaj şeyi mi bu? Yoksa masaj.
O masaj için sırta.
Evet. Bu da şey. Şu
Sabunluk.
basmamız için basma bir şeyler. Tabii biz Türk milletinden başka kim basar? Biz basarız. Bu ne? Aa şey. Makas falan, manikür takımı. Manikür takımı. Bunlar da silikonlu banyo şeyleri. Çok güzel. Bu da şey değil mi? El kremi falan, jel.
Ölüdeniz yazıyor üstünde.
Jel falan herhalde. Body jel.
Şey siyah çamur.
Body jel falan.
Body şey vücut için.
Hmm. Ölçü kaşıkları. Bir kaşık, iki kaşık, bir çorba kaşığı falan. Aa, bu çok güzel bak.
Evde var bizim, kullanabilirsin.
Bu süper.
Bundan var.
Belki kendime Türkiye'ye giderken de alabilirim böyle bir şey.
Evet.
Tam ihtiyacım olan bir şey. Kaç para burası? 15.
15 lira, 10 lira falan.
Ha iyi. Bu olabilir. Bu da cheesecake.
Bu zaman için.
Cheesecake. Şerif olsun. Buradan güzel yapar.
Evet.
Süper bir şey bu. Çok hoş. Çok beğendim. Aradığın her şey var.
Baharatlar.
Baharat mı bunlar?
Çerezler. Şunlar baharat, bunlar çerez.
Çerez mi bunlar? Allah Allah. Şekerler falan. Şu şekerler. Şekerlere bak, çok güzel çocuklar için. İstanbul'a giderken alırım, çocuklara veririm.
Evet.
Kek yapmak için. Tarçın yapağı. Defne yaprağı. Bütün baharatlar, kimyon, safran. Falan. Bunlar işte porselener. Çok güzelmiş. Ben bu masayı çok beğendim masa.
Evet, güzel burası. Her şey var.
Evet. Süper bardak.
Şey telefonlar. Bu cips mi o zaman?
Evet. Cips.
Alıp gelelim mi, ne yapalım?
Büyük ihtimalle elmalı cips yazıyor üstünde.
Altı sana öylesine istemem. Tuzlu bir şey zaten.
Evet.
Burası da güzel bak çantalar. Örneğe bak. Çilekli örnek. Şey çileği parçalıyorsun Ozan.
Aa, evet.
Çileği arasına koyuyorsun, parçalarını çilekleri doğramış oluyor.
Aynen.
Çileği doğrayıp da Türkiye'de ne yapacağız?
Çileği doğramak için.
Biz burada her taraf sepette çilek satılıyor sokaklarda.
Evet. Evet, burası bu kadar. Görüşmek üzere.
Böyle hayır mağazalara da bak komple sanki şey İstanbul'da bir alışveriş merkezi. Mağazalar, istediğin her şey var. Hiç yani bir farkı yok Türkiye'den. Fiyatlar da şu anda indirimde, yarıdan yarıya indirimler var.
Evet.
Güzel. Beğendim.